Bugün sizle beraber arkadaşlar hesap tanıtımı yapıyoruz. Arkadaşlar evet, yanımda kız kuzenim var. Hesabı yani yeni başladı oyuna. Abi ne o? Ama ne demişim? Bu nerede sende gözüyor?
Çıktı bana ana hesabım bu. İlk sende hesabım var benim ayrıca.
Ha. Arkadaşlar Mike'ı yeni geçmiş zaten.
2200.
Ya onu geçelim. Arkadaşlar Selisi 248 kupa, Nita'sı 210 kupa, yani Jackie'si 192 kupa.
Ondan önce bir şey diyebilir miyim? Ana hesabımı pek kullanmadığım için olabilir mi?
Efendim. Hangi hesabını kullanıyorsun?
Çoğunlukla Tara'yı kullanıyorum. Ara hesabım.
Evet. Arkadaşlar El Primo 181, Poco 181. Aga ikisini nasıl üst üste getirdim? Çok büyük başarı. Arkadaşlar Lu 174. Lu'ya basacaksan bas. Arkadaşlar Brock 157, Daryl 150, Bull 150, Colt 136, 132, 125 yani şeyi Rosa'sı. Barley 114, Rico 64 ve Mike 0. Evet, en çok kupayı al da senden bir maç yapalım.
Evet. Ben şeyden
Evet arkadaşlar alacağız. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi çift hesaplaşma açacağım. Evet, ne hangisini alacaktım ben?
Edgar.
Edgar alacağım.
Geride kaldı sol yanım. Sığınağım sensin kadın, sanki kalbin benim
Evet. Hazır ver.
Ömrüm boyu uzanabilirim. Dualarımla bulduğum aşkı ihanetle nasıl
Maça girdik. Arkadaşlar.
Siyah beyaz gökkuşağı gibi oysa umutlarım.
Arkada şarkı koydum arkadaşlar.
Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı.
Aga ben onu kırarım.
Çıkalım
Aga internet sıkıntılı ya bugün.
sen al yanına.
Aga internet sıkıntısından oynayamıyorum.
Tenhalarda kaybettim
Evet.
Hayır.
olan umutlarımı. Mesken eyledim
Arkadaşlar eksi 8 yedim. Arkadaşlar yarın Limo TV'de bunu 750 kupa yapacağız.
Ben de eksi 3.
Yani 25 rank yapacağız arkadaşlar. Evet, bir maç daha atalım. Neyse çıktı. Son bir maç daha atalım.
Sonra da diğer hesaplara mı tanıtacağız?
Arkadaşlar onları başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet, hazır ver.
Dibin düşer millete bak, yalan mı?
Hazır verdin mi?
Gönül koyar hatun bana sarılır.
Evet.
Allah Allah.
Sen görev sonradan geliyor sanırsam.
Bana kırarım o kolları da.
Ha, sonradan geliyor.
Sana sonu Azrail'le Gelme kadın, ihtiyacım çoktu sana.
Evet, başladı. Yani Allah belasını versin böyle internetin ya.
Vay benim.
Lan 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 takılma gel. Evet, bravo.
Takılmayı seviyorum ama ne yapabilirim? O da bana takılıyor.
Aksesuarıma bassam alırmış. Evet, görevimiz de bitti, iyiymiş.
Kaç yedin sen?
Eksi kaç küsürlere gitti.
Ben eksi 3 gene fazla yemedim.
Aga şu şeyi atsak dilimi taşı bir şey olmaz ona. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna da geliyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.